Değerli izleyenler, emekli nefesini tuttu, İktidar kanadından gelecek haberi bekliyor. En düşük emekli maaşının artırılması için yarın Beştepe'de kritik bir toplantı var. Maliye Bakanı Şimşek hazırladıkları raporu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'la AK Partili kurmaylara sunacak.
Maaşlarını tekrar masaya yatıracağız.
Seyyanen zam mı, refah payı mı? En düşük emekli aylığında yapılacak artış için düğmeye basıldı.
Çalışma devam ediyor. Herhangi bir karar verilmiş değil. Bugün yarın da bu çalışma bu şekilde devam edecek.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la buluşacak. Milyonları heyecanlandıran toplantının adresi Beştepe olacak. En düşük emekli maaşının on bin liradan on iki bin liraya çıkarılması planlanıyor. Çünkü altı aylık enflasyon rakamlarının belli olmasıyla kök maaşı sekiz bin lira bandında olan bir virgül sekiz milyon emekli hiç zam alamamıştı. Yarınki toplantıda kurmaylar sıfır zam şoku yaşayan emeklinin taleplerini masaya yatıracak. Düzenlemenin ne şekilde yapılacağına karar verilecek, rakam netleştirilecek. Son M Y K toplantısında da konu masaya yatırılmış, Erdoğan'a detaylı rapor sunulmuştu. Beştepe'deki kritik zam toplantısı sonrası net kararı yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması bekleniyor.